Çok mutlu, çok gururluyuz. Ee, öncelikle tabii memleketimde olmanın ayrı bir gururu var bende. O yüzden bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Küçükken, küçük çocukken burada sokakta top oynarken bunun hayalini kuruyordum hep. O yüzden Allah bunu bana nasip etti. O yüzden çok mutlu ve gururluyum. Çok güzel bir atmosfer vardı bugün. O yüzden bütün Kocaeli Spor taraftarına, bütün Hodri Meydan'a, bütün Kocaeli halkına çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anılar yaşattılar bize. İnşallah böyle devam edip Dünya Kupası'na katılırız. Bir plak oldu. Onun da ayrı ayrı bir güzel oldu bizim için, Kocaeliler için. Çok mutluyuz, çok gururluyuz dediğim gibi. İbrahim Başkan'a biraz baskı yaptık Kocaeli'de oynansın diye. O yüzden onun hakkını verdik. Ee, bizi de mahcup etmediler. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. İnşallah böyle devam ederiz.
Playoff için büyük bir adım attık. altı puana kadar
Ya altı puanı çıkardık farkı, evet. Ee, böyle oynarsak zaten bütün maçlarda çok iyi performans göstereceğimizi düşünüyorum. Bugün gerçekten sahaya gereken karakteri, gereken özveriyi koyduk. O yüzden ben çok ayrıyetten çok mutlu ve gururluyum. Ee, inşallah dediğim gibi önümüzdeki iki maçta da en iyi sonuçları alıp Dünya Kupası'nda olacağız inşallah. Çok mutluyum dediğim gibi. Alpay Hoca'ya da selam olsun. Ee, mutluyum yani. Çok ayrı ayrı bir geceydi bizim için.